Aleykümselam aleykümselam. Başlayalım mı videoya? 4 çocuk 40 gün boyunca Amazon ormanlarında nasıl hayatta kaldı? Dört tane çocuk 40 gün boyunca Amazon ormanında nasıl hayatta kaldı? Ne yaptılar? Biri sahip çıkmıştır, biri yardımcı olmuştur ya. Nasıl hayatta kalacaklar? Ne yaptılar? 40 gün lan. 4 tane bebe. 1 Mayıs 2023'ü göster. Verdiğinde Kolombiya'nın küçük Amazon kasabası Arara Cuara'dan Cessna 206 tipi küçük bir uçak gökyüzüne yükseldi. Uçağın içinde toplamda 7 kişi vardı. Pilot, yetişkin bir erkek, bir anne ve 4 çocuğu. Kolombiya'nın yerli Vitoto kabilesinden gelen aile bölgede giderek artan uyuşturucu ticareti ve silahlı çetelerin suç faaliyetlerinden kaçma umuyordu. Ha, Bun... baya baya kaçmaya çalışıyorlar ortalık 56. Nedenle çocukların babalarının bulunduğu başkent Bogota'ya doğru yola çıktılar. Ancak dakikalar sonra hayal bile edemeyecekleri kadar büyük bir tehlikeyle karşılaşacaklardı. Yıldırım mı? Fırtına mı? Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar gergindi çünkü daha önce hiç uçağa binmemişlerdi. Bu ablaları mı anneleri mi bu kadın nasıl bir kadın lan? AI'dan dolayı böyle duruyor herhalde değil mi? Sanki 14 yaşında gibi lan anneleri anneleri Magdalena yakında hep birlikte güvende olacaklarına Aa, dair ablalarıymış o onlara telkinde bulundu. Uçak uçsuz bucaksız Amazon ormanlarının üzerinde ilerlerken radar kayıtlarına göre başta her şey olağandı. Ancak çok kısa bir süre içerisinde bir şeyler ters gitmeye başladı. Pilot Hernando Murcia saat 7.43'te telsizden motor arızası olduğunu bildirerek yardım istedi. Hava Trafik Kontrol Merkezi onu yakınlardaki iniş pistlerinden birine yönlendirdi ve Kolombiya Hava Kuvvetleri'ne acil durum bildirdi. Çok geçmeden uçağın telsiz sinyali kesildi. Ardından 15 dakika sonra sinyal geri döndü ve pilot motorun çalıştığını bildirdi ancak bu uzun sürmedi. 8 dakika sonra pilot "Motorum yine bozuldu." diyerek tekrar telsizdeydi. Uçak artık uçmuyor, resmen süzülüyordu. Genç kadın ağlayan çocuklarına sıkıca tutunmalarını söyledi. Pilot manevra yapmaya çalışarak düz bir alana inmeyi hedefliyordu ama bu ormanda böyle bir alan bulmak neredeyse imkansız. Her yer orman, her yer ağaç, dal. Ama işte bu herhalde böyle ormanlık alana düşmek, yanlış değilsem uçak videoları izlediğimiz zamanlardan hatırlıyorum. Böyle ağaçlık alanlara düşmek falan biraz daha kurtarıcı etkisi oluyormuş. Bu durumda kontrol çabaları yetersiz kalırken metal gövde ormanın derinliklerine doğru hızla dalçalmaya başlamıştı ve kısa bir süre sonra ağaçların arasına sertçe girerek gürültülü bir çarpma meydana geldi. Bayağı arızadan dolayı gidiyor ha. Metalin kırılma sesi, camların patlaması, bağırışlar birbirine karıştı. Hemen ardından sessizlik çöktü. Yalnızca ormanın derinlerinden gelen kuş sesleri ve böcek uğultuları vardı. 13 yaşındaki Leslie gözlerini açtığında burnunda ağır bir duman ve yakıt kokusu hissetti. Her yer etrafa dağılmış uçak parçalarıyla doluydu. Annesi kanlar içinde hareketsiz ve gözleri geriye dönmüştü. Kafası karışmış bir halde emniyet kemerini çözdü ve annesinin altında sıkışmış olan en küçük kardeşi Kristin'i annesinin kollarından aldığı travmaya bak oğlum ya. Çok kötü durum. Allah yaşatmasın. ...sadece 11 aylıktı. Leslie de kazada yaralandığından aylık. yüzünde büyük bir kesik ve bacağında derin bir yara oluşmuştu. Bebeğin bezlerinden birini kullanarak başından akan kanı durdurdu. Daha sonra etrafına bakındığında annesiyle birlikte pilot ve diğer adamın öldüğünü gördü. Diğer iki kardeşi 9 yaşındaki Soleyn'i ve 4 yaşındaki Tian ise yaşıyordu. Mucizevi bir şekilde çocukların oturduğu... Mucizeye bak bebeğe hiçbir şey olmuyor. Normalde bebekler daha kırılgan, daha riskli. Hani kafa tasları bile belli bir yaşa kadar hiç oturmuyor yani. Çağın Belli bir aya kadar. Kı kısmı neredeyse hiç hasar görmemişti ve hepsi hayattaydı. Leslie kazadan sonraki ilk şoku atlattığında kardeşlerinin tek umudu olduğunun farkına vardı. Sanki bir anda büyümüş gibiydi. Daha birkaç saat önce annesinin arkasına sığınan bir çocukken şimdi üç kardeşinin geleceği onun omuzlarındaydı. Kristin'i kucağında bak. tutarak Soleyn'i ve Tiyen'i uçaktan çıkardı. Güzel Enka oğlum, küçücüksün. Daha 13-14 yaşındasın küçük kardeşlerin. Bebek var bir tane diğerleri de çok küçük onların... Hayatını kurtarmaya çalışıyorsun ve hiç ne yapacağını da bilemezsin. ...birkaç metre ötede yağan yağmur ve böcekleri uzak tutmak için... ...bir havlu ve birkaç kıyafet gelerek geçici bir sığınak yaptı. Sonra dört çocuk burada kurtarılmayı beklemeye başladılar. Kardeşleri annelerinin ne zaman uyanacağını sorup duruyordu. Leslie onların ölüm kavramını anlayamayacak kadar küçük olduklarını düşündüğü için bilmediğini söyledi. Uçağın düştüğü yer Amazon'un derinliklerindeydi. Bölgeye ulaşmak zordu ve enkazı dışarıdan gören hiç kimse olmamıştı. Bu durumda geçen birkaç gün boyunca kimse onları kurtarmaya gelmedi ve 40 gün böyle kalacaklar arkadaşlar 40 gün yaşındaki Tien sürekli korkuyor, bebek ise acıktığında ağlıyordu. Onları sakinleştirmek hayatta kalmak kadar zordu. Leslie uçaktan bulduğu biraz un ve suyu karıştırıp onları beslemeye çalıştı. Çok zor oluyordu ama başka çaresi yoktu. Un giderek azaldığında bu durum onu bir karar almaya itti. Yiyecek bulmaları gerekiyordu. Ayrıca cesetlerin kokusuna yırtıcı hayvanların gelmesinin çok uzun sürmeyeceğini biliyordu. Bu yüzden annesinin birkaç kesisini uçağın içinde bulduğu meyve suyu ve az miktarda şekerle birlikte bir adet makas ilk yardım çantası, bebek bezi, biberon gibi birkaç eşya daha aldı ve güneşi rehber alarak kardeşlerini batıya götürmeye başladı. Hadi Dünyanın bakalım. en zor Hadi yerlerinden gitsem. birinde kendi yollarını bulmak ve buradan çıkmak zorundaydılar. Yabani hayvan doludur lan. Hikayemize devam etmeden önce sizlere videomuzun sponsoru Odu'dan bahsetmek istiyorum. Odu 45'ten fazla uygulaması sayesinde tüm iş süreçlerinizi tek bir platformda buluşturan modern ve esnek bir işletme yönetim platformu. web seçtiğiniz veya renk ekleyebilirsiniz. Tek tıklı olarak inceleyebilirsiniz. Videonun açıklama bilirsiniz kazanın hemen ardından Kolombiya ordusu alarma geçti. Uçaktan gelen son sinyaller doğrultusunda toplamda 320 kilometre karelik bir arama bölgesi oluşturdular. Amazon'un vahşi doğası ve kendine özgü tehlikeleri nedeniyle başlangıçta bölgeye herhangi birilerini yaya olarak göndermek çok riskliydi. Bu durumda sadece hava kuvvetleri görevlendirildi ve enkazı veya olası kurtulanları bulmak umuduyla ormanın üzerine gözetleme uçakları gönderildi. Ama baba gözetleme uçağı o kadar sık ağaçların bulunduğu yerde küçücük uçağın hiçbir şeyini göremez ki ya. Arama ekipleri askeri uçaklar ve helikopterlerle bölgeyi havadan taradı. Ancak kazaya dair herhangi bir iz gö. Baksan oğlum buradan ne göreceğin ya? Göremediler ne bir enkaz ne bir duman ne de göze çarpan herhangi bir şey. Gördükleri tek şey uçsuz bucaksız ormandı. Bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şeydi. Amazon ormanları 6.7 milyon kilometre kareye yayılmış, milyonlarca canlıya ev sahipliği yapan bir ekosistem. Ama bu görkemli yaşam Baksana alanı oğlum. aynı zamanda ölümcül tuzaklarla dolu bir dünya. Çocuklar kendilerini adeta canlı bir İçinde gizli kabile üyeleri bile vardır, nereden bileceksin? Bir ortasında bulmuşlardı. Leslie ve Soleyni annelerinin yerli topluluğunda büyüdüler. Halkları binlerce yıldır Amazon yağmur ormanlarında yaşıyordu. Büyük anne ve büyük babaları onlara kendi yaşam tarzlarını öğreterek ormanda hangi meyvelerin yenebileceğini, nasıl su bulacaklarını ve nasıl e, sığınak yapacaklarını öğretmişlerdi. Ancak bu ormanın derinliklerinde herhangi bir yerden yüzlerce kilometre uzakta vahşi hayvanlarla çevrili oldukları gerçeğini değiştirmiyordu. Bu hayvanlar arasında jaguarlar, pumalar, zehirli örümcekler, dev yılanlar ve hastalık taşı Sivrisinek sürüleri Her şey vardır oğlum burada her şey Aklın alabileceği en korkunç tipler burada işte Ya şunların yakışıklılığına Bir baksana oğlum Çok tatlı duruyor şerefsiz ya Buharlar, pumalar. Baksana şuna oğlum Zehirli örümcekler dev yılanlar ve hastalık Taşıyan sivrisinek sürüleri vardı Aynı zamanda bu bölge adam kaçırma Eylemleri gerçekleştiren tehlikeli Çeteler ve uyuşturucu ha, Kartel martel uyuşturucu uyuşturucu yerlerini buraya Taşıyorlar gözükmesin diye değil mi kaçakçıları gibi silahlı gruplarında bilinen bir sığınağı. Çocuklar tüm bunlara karşı tamamen savunmasızdı. Leslie ilk önce büyüklerinden duyduğu bilgileri hatırlayarak ormanda yenilebilecek meyveleri aramaya başladı. Yabani muzlar, palmiye meyveleri ve bazı yenilebilir tohumlar onların ilk doğal besin kaynakları oldu. Güzel, güzel. Sert tohumları önce ağzında çiğnedi sonra posasını Tien ve Christine'e yedirdi. Bu sayede şimdilik kardeşlerini açlıktan kurtarmayı başardı. Helal olsun baba akıllı kız ha. Barınma konusu ise daha zordu. Sık sık yağmur yağdığından dolayı giysileri hep ıslak ve haliyle üşüyorlardı. Ateş yakacak imkanları yoktu. Birbirlerine sarılıp ısınmaya çalışıyorlardı. Ara sıra dalları ve yaprakları kullanarak küçük kulübemsi alanlar yapmayı denediler. Bu onları yağmurdan tamamen korumasa da en azından üstlerinden akan suyu biraz olsun engelliyordu. Ayrıca birkaç günde bir yer değiştiriyor ve şiddetli yağmurdan korunmak için bazen de ağaç gövdelerine saklanıyorlardı. Bildiğin oğlum ya en zor en zor şeylerin bulunduğu, imkanların bulunduğu yerde hayatta kalmaya çalışıyorsun. Her türlü tehlike var lan. İlerlemek çok yorucuydu. Leslie ve Soleil'in sırayla Kristin'i taşıdılar ve ilk günler böyle geçti. Tüm bu süreçte kazanın şokunu atlatmaya çalışırlarken yağmurda ıslanan kıyafetlerle böceklerin saldırısıyla karın gurultusuyla mücadele ettiler. Ormanın sesi her an üzerlerindeydi. Her ses hem umut hem de korku demekti. Bir keresinde zehirli bir yılan Leslie'ye yaklaştı. Gelir ve... abi yılana baksana bu gelmeyecek de kim gelecek tipe bak ağza bak. O da onu bir sopayla öldürdü. Hmm. İlk hafta bittiğinde çocuklar açlığa ve yorgunluğa rağmen mucizevi bir şekilde hala hayattaydı. Leslie her gün kardeşlerine bulunacağız diyordu. Bu söz onların tek umuduydu. Bu sırada ordu ve ormanı iyi tanıyan yerli halktan oluşan arama ekipleri ormanı tarıyordu. Böyle bir kazadan bir kişinin özellikle de bir çocuğun sağ salim kurtulması bir mucize olurdu. Ancak ekipler yine de aramaya devam etti. 15 Mayıs sabahı erken saatlerde askerlerden Aa, biri yaprakların arasında pembe bir şey fark etti. O şey bir biberondu. Şişenin içinde bulanık su vardı. Bu su musluktan değil ormandan gelmişti. Hayatta kalmaya çalışanların diyecekler buradan ilerleyecekler. Hadi bakalım. Krist'in henüz yürüyemediği... Keleki nehirden su alamayacağı için biri biberonu onun için doldurmuş olmalıydı. Bu da en azından iki kişinin kazadan sağ kurtulduğu anlamına geliyordu. Ancak hala canlı görülmemiş olmaları endişeleri artırıyordu. Biberon bulunduktan birkaç saat sonra üzerinde insan ısırık izleri olan yabani meyveler tamam, gördüler. Tamam. Aynı güzel... Bizimkilerin buradan peşine verirler arkadaşlar. Yahta bir de palmiye yapraklarından yapılmış sığınak buldular. Sığınağın yanında çocukların muhtemelen unuttukları toka ve makasları vardı. Bunları görmek mutluluk ve umut veriyordu. Daha sonra etrafta ayak izleri olabilecek yerler arandı. Ancak ormanın durmak bilmeyen Baksana yağmur... oğlum yağmura bakla. Bu adamlar kaç gün arayacak bunları la? Rotüm izleri temizlemişti. Yine aynı gün öğleden sonra yerel halktan bir adam ağaçların arasında beyaz mavi renkte bir şey gördü. İlk başta bunun bir ev olduğunu sandılar. Ancak yaklaştıkça bunun Bak. kayıp uçak olduğunu Uçağın anladılar. Parçası. Sonunda uçağı bulmuşlardı. Enkaza yaklaştıklarında çürümenin keskin kokusu çok belirgindi. İçeriye baktıklarında ormanın hızla yok ettiği cesetleri gördüler. Kalıntıların çok... Aşi hayvanlar falan hepsi gelmiştir oğlum oraya. O kemiklerden oluşsa da Magdalena uzun Saçlarından ve vücut şeklinden tanınırken, pilot ise ceketinden tanındı. Diğer adam Mendoza ise uçağın ezilmiş burnundaydı ve çarpma sonucu başı kopmuştu. Çantalar, giysiler ve bebek bezleri her yere saçılmış haldeydi. Fakat çocuklardan hiçbiri ölü ya da diri orada değildi. Bu aramayı yeni bir boyuta taşıdı. Artık sadece kaza değil bir hayatta kalma hikayesi söz konusu. Kolombiya'nın daha önce hiç görmediği bir büyüklükte yeni bir arama ve kurtarma stratejisi geliştirilmesinin zamanı gelmişti. Ordu bu yeni operasyona um. Mut operasyonu adını verdi. Arama bölgesi... Baba yapacaklar. Uçak orada mı? Uçağın işte bölgeleri belirleyecekler. 5-6 farklı yöne doğru ilerleyecekler. Ya da uçaktan o biberona doğru giden rotayı belirleyecekler. Oradan oradan ilerleyecekler. O biberonun oradan başka yerlere dağılacaklar. Bence en mantıklısı uçaktan biberona, biberondan diğer bölgelere dağılacaklar. Başka şansları yok. Atıyorum 4 tane farklı ekip yapacak. Biberon burada ya. Tak. Tak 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 sağ sol yukarı aşağı gidecek. ...daha fazla asker ve köpek getirildi. Çok sayıda yerli de onlarla birlikteydi. Yerliler ormanın izlerini okuyarak askerlere rehberlik ediyordu. Kırılmış dallar, yerdeki küçük ayak izleri, koparılmış meyveler. Bunlar birer yol haritası gibiydi. Bu sayede çocukların hareket yönünü çok daha iyi anladılar. Belirli bir rotada değil de daha çok zigzag çizer gibi karışık bir şekilde yürüyorlardı. Bazıları bu kadar küçük çocuklar bu şartlar altında hayatta kalamaz deseler de yerliler umutluydu. Çünkü çünkü onlar ormanın sunduğu yiyecekleri biliyor, çocukların da bunlardan faydalanmış olabileceğini düşünüyorlardı. Tabi e, tabii zaten çocukların da onları yediğini görünce adam otomatik olarak bunu düşünür. Daha sonra helikopterler alçaktan uçarak çocuklar için yiyecek kutuları... Esad'a da time out atın. Abi spamlemeyin tatlı kardeşlerim benim. Yayını baltalamak için elinizden gelen her şeyi yapmayın ne olur ya. Yayını izleyin amana koyayım şurada keşke 6000-7000 bin, bin kişi falan kalsak da kafamız rahatlasa. Geceleri çok rahatlıyoruz ya. Sürekli toksik veletler geliyor bir durun ya. Ne geçiyor eline oğlum ardarda bir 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 attın ne oldu alkış mı tutacağız sana? ve hayatta kalma ipuçlarının yazılı olduğu binlerce broşür attı. Fakat ağaçların yoğunluğu nedeniyle çocuklar bu malzemelere her zaman ulaşamadı. Bazı paketler dallara takıldı, bazıları ise çocukların göremeyeceği yerlere düştü. Ayrıca çocuklar askerlerin sesini duymuş veya onları görmüş olabilir ancak silahlı yabancılardan korktukları için saklanmış olabilirlerdi. Kurtarma çalışmalarından sonra... Net denk gelmişlerdir, net denk gelmişlerdir. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. General... Şu an konu ne? Şu an konumuz 4 tane çocuk uçak kazasından kurtalıyor, kurtuluyor ve 40 gün boyunca Amazon'da hayatta kalmaya çalışıyorlar. Petro Sanchez aileden birinin dışarı çıkmanın güvenli olduğunu ve askerlerin onlara yardım edeceğini söyleyen sesli bir mesaj kaydetmesini istedi. Büyük anneleri Fatima Valencia kendi dilleri olan Vitota dilinde bir mesaj kaydetti. Ardından ordu bir helikoptere hoparlör taktı ve mesajı çalarak ormanın üzerinde uçmaya başladı. Helal olsun lan. Çok güzel taktik yapmışlar ha. Büyük anneleri bu ses kaydında Hareket etmeyin olduğunuz yerde kalın Sizi bulacağız diyordu Helikopterler gün içinde defalarca bölge üzerinde dolaştı Çocuklar bu sesi duyduklarında Gözyaşlarına boğuldular Bazen yukarı bakıp bağırdılar Ama yoğun bitki örtüsü onları görünmez kılıyordu Pilotlar da ağaçların altındaki Küçük bedenleri maalesef fark edemedi Nasıl görecek an... abi görme imkanı var mı şurada ya Onlar Onların moralini çok bozdu Ama Leslie toparlanıp Kardeşlerini cesaretlendirmeye devam etti Ayrıca ormanda tam olarak nerede olduğunu duklarını bilmedikleri için yerlerinde kalmak ile yiyecek aramak arasında kalıyorlardı. Çoğu zaman açlık baskın geldi ve yürümeye devam <laughs> ettiler. Kazadan sonraki ikinci haftanın sonunda çocuklar artık enkazdan çok uzaktaydılar. <laughs> Onları yönlendiren Hoş bir geldiniz. pusula yoktu. Yalnızca içgüdüleriyle hareket ediyor, küçük dereleri ve hayvan patikalarını takip ediyorlardı. Orman sürekli aynı göründüğü için aslında sık sık aynı noktaya geri dönüyorlardı. Yiyecek bulmaksa giderek zorlaşmış durumda. İlk günlerde kolayca bulunan palmiye meyveleri artık na birleşti ve çoğu gün midelerine hiçbir şey girmeden yaşamaya çalıştılar. Geceleri ise Amazon'un gerçek yüzü ortaya çıkıyordu. En büyük tehdit yırtıcı hayvanlardı. Bir gece yakınlarda bir jaguarın kükrediğini duydular. Ses uzaklaşana kadar oldukları yerde sessizce beklediler. Sabah olduğunda hepsi hala yaşıyor oldukları için sevinçliydiler. Çok tehlikeli ya. Kene falan sokar tabi ya Ali. Tek derdin kene olsun burada oğlum. Keneden daha tehlikeli her şey var burada lan. Kene buradaki melek lan melek melek. <laughs> kene ne oğlum? <laughs> Üçüncü haftaya girildiğinde çocukların gücü iyice azalmıştı. Günler artık birbirine karışırken ne kadar zaman geçtiğini bilmedikleri için tek ölçüleri gündüz ve geceydi. Artık bedenleri dayanma sınırına yaklaşmıştı. Leslie'nin yüzü incelmiş, gözleri derinleşmişti. Soleyn'in sesi kısılmış, yorulmuştu. Tien artık eskisi gibi oyun aramıyor, çoğu zaman susuyordu. Abi Kı ya, ne yapacak çocuklar? Tükeniyor gün geçtikçe isteni ise en büyük endişeleriydi. Bebek giderek daha zayıf nefes alıyordu. Dile kolay aradan tam 3 hafta geçmişti. Üç hafta Amazon ormanlarının olur. derinliklerinde yapayalnız kalmışlar. Oradan oraya ümitsizce sürükleniyorlardı. 24 Mayıs tarihine kadar arama görevine toplam 113 asker ve 92 yerli katılmıştı. Petro onları bir düzüne karma birimi ayırarak daha sistemli bir arama planı geliştirdi. Alan kareleri bölünerek köpeklerle birlikte her gün farklı bölgeler tarandı. Ancak yoğun yağmur kokuları hızla yok ediyor. Bir gün bulunan iz ertesi gün yok oluyordu. Abi abi bölge çok sıkıntı ya. Seyrek ağaç olsa bulurlar. E, hava durumu çok kötü olmasa kokudan giderler. Yırtıcı hayvan olmasa belki bıraktıkları eşyalardan takip ederler. Bir şey yaparlar ya da daha açık bir bölgeye geçerler. Ortam çok sıkıntılı. Buna rağmen aramalar hiç durmadı. Günler birbirini kovalarken Kolombiya'da ve dünyada bu olay manşetlerden inmedi. Amazon'da kayıp... Ateş yakmayı bilseler ya ateş yakmayı bilseler ne geçer ki eline? Kendi sağlıkları açısından diyorsam mantıklı. Ama bulunma açısından yine zor ya. Çünkü o uçağın dumanı, yangını bile gözükmezken yakılan minik bir ateşin şeyi gözükmez ya, dumanı gözükmez arkadaşlar. Çok sık ağacın bulunduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Zaten hava çok yağmurlu, o ateşin de kendilerini böyle gizli bir yerde yakmaları gerekir. Büyük bir ateş yaksalar bulamazlar, imkansız o dediğiniz ya. Büyük bir ateş zaten yakabilecekleri bir ortam yok ki 7/24 yağmur yağıyor, görmüyor musun? Çocuklar başlığı herkesin gündemindeydi. Ordunun her bulduğu küçük iz toplumda yeni bir umut dalgası yaratıyordu. Ancak çocukları bulmak için askeri stratejiler hiçbir şey yaramıyordu. Bunun üzerine yerli halkın inanç ve manevi yöntemlerini denemeye karar verdiler. Yerliler orman ruhlarının çocukları saklayıp yönlendirdiğine inanıyordu. Ee? Bu durumda o ruhlardan çocukları koruyup kollamaları, rehberlik etmeleri için tütsüler yakıldı ve dualar edildi. Sonraki birkaç gün içinde bebek bezleri, bir çift ayakkabı kabı ve çubuk işte, ayakkabı tamam gibi yeni ipuçları bulundu. Ama kim sonları bulamadı? İyiler miydi? Dördü hala bir arada mıydı? Ya da içlerinden biri ölmüş müydü? Bebeler çok hızlı hareket ediyor demek ki oğlum. Bunların hepsi hala birer gizemdi. Zamanla Mayıs ayı Haziran'a dönüştü ve çocuklar tamı tamına bir aydır kayıptı. Açlık ve yorgunluk ilerlemelerini tamamen engellemiş ve artık resmen ölümün eşiğindeydiler. Yaptıkları barınaklardan birinde toplanarak ölümü beklemeye başladılar. Arama çalışmaları sırasında ise birçok yerli yaralanmış veya ağır hastaydı. Ayrıca çoğu artık umudunu yitirip aramayı bırakmıştı. Bu durumda... O or Aslında arayan yerliler bile hasta oluyor, şey oluyor demek ki bir saldırıya maldırıya uğruyor yabani hayvan tarafından falan. Çocuklara bir şey olmuyor lan yeni taktikler denemeye başladı. Çocukların görüp yerlerinde kalmalarını umarak arama alanlarını parlak sarı bantlarla işaretlediler ve ses çıkarabilmeleri için bu bantlara düdükler astılar. He. Daha sonra ormana yerleştirilen bir hoparlörden büyük annelerinin ses kaydı tekrar tekrar dinletildi. Ancak onları canlı bulabilme umudu yok olduğu için başlangıçtaki büyük gruptan geriye çok az insan kalmıştı. Çocuklar kazadan sağ kurtulsa bile bunca zaman sonra küçücük bir bebeğin böyle bir ormanda sağ kalabileceğini hayal etmek imkansız. Oblum, Bütün imkansız oğlum ya. canlı bulunmalarını istiyor ama en kötüsüne de hazırlıklı. Artık kısıtlı imkanlarla ilerleyen arama çalışmalarının 5. haftasında ekipler yeni bir bulguya ulaştı. Ormanın geldi. derinliklerinde bir emzik bulundu. Bu çocukların hala hayatta olduğuna dair en somut kanıttı. Evet. 39. günde kabile büyüğü Jose... Ya benim anlamadığım şey babaannelerin sesini kaydetmişler. Neden bu sesi açıp yürüyerek gezmemişler? Neden helikopterle açmışlar? En azından uçağın yanında neden gezmemişler? Ama şöyle düşün, zaten elinde gezdiği mesafede o adamlar da ses çıkarıyor ya, zaten onu duyarlarsa zaten adamları da duyarlar. Sabit hoparlör ne, neden mantıklı? Hani orada bir insanın durması tehlikeli, sabit hoparlöre giderler diye onu öyle koymuşlar. Rupio, çocukları bulmalarına yardımcı olacak bir şeyler görme umuduyla psikoaktif özelliklere sahip bir bitkisel karışım olan Yage geçti. O neden? lan? Atalardan kalma bir içecektir. Vitoto inancına göre onu içtikten sonra ruh vücuttan ayrılır ve normal gördüklerinizin çok ötesini görürsünüz. <laughs> o ne oğlum uyuşturucu gibi bir şey mi lan? Amaç bir cevap almaktı. Rubio ertesi sabah bir dizi rüya ve halüsinasyon gördükten sonra çocukların o gün bulunacağını öngördü. Şöyle de kritik bir şey var ki çocuklar bulunsa da bulunmasa da o gün ormanı terk edecekler. Yani bu herkes için son ya şans. Son günü? 40. gün olduğunda 4 kişilik arama ekibi ormanın en yoğun bölgelerinden birine girdi. Biraz ilerlemişlerdi ki ormanın derinliklerinde ağlayan bir bebek Aa. sesi duydular. Sesin peşine düşüp sessizce ilerledikten kısa bir süre sonra kucağında bebeği tutan Leslie ve Soleyn'i gördü. Oo nasıl incelmiş çocuğun kafaya bak küçük kızın kafaya bak. Tian ise ayakta duramayacak kadar güçsüz bir Yazık şekilde lan. yerde yatıyordu. Onları gördüğünde söylediği ilk şey annem o uçakta öldü cümlesi oldu. Çocukların hayatta olması büyük bir mucizeydi. Ancak o kadar zayıflamışlardı ki birkaç gün sonra bulunmuş olsalardı aralarından bir ya da birileri kesin ölmüş olurdu. Oğlum, çok kötü durumdalar lan. İnşallah sonu tedavisini başarılı geçirmişlerdir. İşte Ağlayarak onlardan uzaklaşmaya çalıştılar. Adamlardan biri Vitoto dilinde konuşarak onları sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra midelerinin yetersiz beslenmeden dolayı çok hassaslaşabileceğinden onlara şimdilik sadece su verdiler. Gece hızla çöküldü. Suyu da çok yavaş yavaş vermeleri lazım değil mi? Ve kampa geri dönmek birkaç saat sürecekti. Ardından her adam sırtına bir çocuk alıp olabildiğince hızlı bir şekilde kamp alanına doğru yürümeye başladı. Yaklaşık bir saat sonra çocukları bir şeyler yemedikleri takdirde hayatta kalamayacaklarından endişelenmeye başladılar ve durup onlara az miktarda yiyecek verdiler. Çok az vermeleri lazım yalnız bak bu çok sıkıntı. Bir saat sonra kampa vardıklarında artık akşam olmuştu. Saat 20.00'da bir helikopter çocukların ve kurtarma ekiplerinin üzerinde uçmaya başladı. Helikopter bölgeye inemediği için askerler halatlarla inip çocukları tek tek çıkardılar. Çocuklar daha sonra termal battaniyeleri sarıldı ve serum takviyeleri yapıldı. Daha sonra başkentteki bir hastane... Yazık çocuğa nasıl incelmişler oğlumla. götürülerek orada günlerce tedavi gördüler. Yavaş yavaş vücutları toparlanarak... Kıyamam lan yazık lan günleri dinlenmeye başladı. Yataklarda uyudular, sıcak yemek yediler ve güvende olduklarını yavaş yavaş hissettiler. Ardından psikolojik destek başlatılır. Özellikle annelerinin ölümüne tanık olmaları onların hafızalarında uzun süre yer tedavi bir görmeleri Lazım. Kurtarma operasyonunda görev alan asker... Annelerin vefatı bir, bir de 40 gün boyunca öyle bir yerde o açlık, korku... Yani çok büyük travmalar yaşamışlardır. Çocuklar ve yerliler bunun hayatlarında gördükleri en büyük mucize olduğunu söyledi. Çünkü dört çocuğun özellikle de bir bebeğin Amazon ormanında 40 gün boyunca hayatta kalabilmesi beklenmeyen bir durumdu. Çocukların hikayesi kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. İnsanlar buna mucize dedi. Çünkü dört küçük çocuk Amazon ormanında 40 gün boyunca yaşamış hayatta kalmayı Harbi başarmıştı. Abi, Ama olsun. onlar için bu mucizeden çok bir mücadeleydi. Ço çok büyük mücadele vermişler oğlum. Biz mesela şu yaşımda gitsem belki 40 gün dayanamam ben ya ne, en kötü bir jaguar maguar yakalar beni ya. Kurtarıldıktan sonra babalarına verilmedi. Çünkü baba hakkında şiddet ve taciz iddiaları vardı. Bu nedenle önce devletin korumasını alındılar. 2 yıl boyunca Kolombiya Aile Refahı Merkezi'nin gözetiminde yaşayarak burada okula devam ettiler. 2025 yılında ise büyük annelerinin yanına taşındılar. Bugün onların hikayesi geride sessiz ama güçlü bir hatıra olarak kalmaya devam ediyor. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Bu arada sizler de videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yerlere ve askerlere saygılarımla ancak asıl kahraman küçük harçlı. Harbiden ha. Leslie harbiden çok büyük bir kahramanlık yapmış. Yani küçücük bebek olan kardeşini diğer küçük kardeşlerini var ya. İyi hayatta tutmuş ha. Oğlum chat ne yaşıyor la? Ne yaşıyor chat? Ne oldu la? Küfüre mi takıldın? O babalarına küfür etti oğlum. Tacizci, şiddetçi bir babaları varmış ona küfür ettiler. Sen yanlış anladın herhalde. Chat bir şey yaşamıyor. Bir ilginç bir hikayeymiş. Ya şu yaşımızda gitsek hayatta ben mesela 40 gün burada hayatta kalabileceğimi inanmıyorum. Kalamam bir yerde patlarım. Bu hikayede 5 çocuk oldu ve o çocuğu kaçıldığı söylentisi var. Allah Allah. Abi no I'm not human, Bitirdik kanka onu. İki güne GG gege... yok. 2 güne değil de yani bayağı bir hayatta kalmaya çalışırsın da. Oğlum 40 gün boyunca Amazon ormanlarında vahşi hayvanlar. Zehirli hayvanlar. içinde teröristler. O su var bu su var. Çok çok sıkıntılı la. Arbi çok sıkıntılı. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Herkes hoş geldi.